Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait, iki bin on yedi yılında hizmete giren Sarısu teleferik hattını tutan demir direklerden biri, on iki Nisan'da saat on yedi yirmi sekizde kırılarak kabinlerden birine çarptı. İçerisinde sekiz kişinin bulunduğu kabinin tabanı, çarpmanın etkisiyle kırıldı. Kabinde bulunan sekiz kişi, metrelerce yükseklikten yere düştü. Olay yerine ulaşan ekipler, Memiş Enes Gümüş'ün yaşamını yitirdiğini belirledi. Yaralanan yedi kişi de helikopterlerle bulundukları yerden alınarak hastanelere götürüldü. Kazanın ardından durdurulan teleferik hattı üzerindeki kabinlerde mahsur kalanların kurtarılması için çalışma başlatıldı. Helikopterlerin ve iki bin iki yüz iki kişilik ekibin aralıksız çabası sonrasında yirmi iki buçuk saatin sonunda yüz yetmiş dört kişi tahliye edildi. Serik Devlet Hastanesi'nde hemşire olan Rabia Küçük, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde okuyan kızı Nur Çeken ve yeğeni Eda Dağlar Aşar da beş buçuk saatin sonunda kurtarılabildi. Teleferik kazasının yaşandığı anları cep telefonuyla kaydeden Nur Çeken ile annesi Rabia Küçük, yaşadıkları korku dolu anları anlattı. Rabia Küçük, eğlenmek ve güzel vakit geçirmek için teleferiğe binmeye karar verdik. Saat on üç civarında bindik. Başlarda biraz korkmuştum. Bir süre sonra teleferik bir dakika kadar durdu. Daha sonra tekrar çalıştı ve durdu. O sırada sallanmaya başladık. Hemen önümüzde parçalanan kabin vardı. Onu görünce hemen yüz on ikiyi aradık, bilgi verdik. Direğin devrildiğini, kabinin parçalandığını ve bir facia yaşandığını söyledik. Sonra herkes müdahale için gelmeye başladı. Beklemeye başladık. Umarız kopmaz diye endişeliydik. Beş buçuk saat kadar havada kaldık. Sonrasında itfaiye eri, bize yukarıdan halatlar üzerinden gelerek ulaştı. Aşağıda da AFAD ve kurtarma ekipleri vardı. Makara sistemini hazırlayıp, bizi tek tek güvenli şekilde halatlarla aşağı indirdi. Kayalık yamaca indik. Ekiplerce direğin devrildiği alana çıkarıldık. Bir süre sonra ambulansların yanına indirildik. Çok korkulu bir süreç yaşadık. Ölümle burun burunaydık. Herkes aynı şeyi yaşadı. Bundan eminiz. Ölüm korkusu yaşadık. İlk sarsıntı anında zaten düştüğümüzü zannetmiştik. Allah bir daha kimseye yaşatmasın, dedi. Bütün ekiplere teşekkür eden, herkesin elinden geleni yaptığını söyleyen Küçük, yapılabilecek en güzel çalışmaydı. Süreç uzundu ama platform zordu. Hayatımda ilk defa binmiştim. Çocuklar üniversite okuyor, ertesi gün döneceklerdi. Bu faciayı yaşadık. O anda çocuklarımı, yeğenimi ve kızımı düşündüm. Allah herkesi korusun, diye dua ettim. Bildiğimiz bütün duaları okuduk. Sağlıkçıyım ama panik halinde sağlıkçı kimliğim arkada kaldı. Bir anne gibi, vatandaş gibi düşünebildim. Kabinin camı kırılmıştı. Üşümeye başlamıştık. İlk kurtarılanlar arasındaydık. Bizi itfaiye halatlardan gelerek kurtardı. Daha helikopterler bölgeye gelmemişti. Herkes elinden gelen en güzel organizasyonla bizi kurtardı. Herkese çok teşekkür ederim. Bir daha ayağımı yerden kesen hiçbir şeye binmem.
Ölümle burun buruna beş buçuk saat diye konuştu. Hatıra olması için video çeken ve bu sırada kaza anını kaydeden Nur Çeken de şunları anlattı. Çok korktuk, kötü bir süreçti. Anı olsun diye video çekmeye başlamıştım. Annemler korktuğu için gülelim diye sarsılmaya başladık. yüz on ikiyi aradım, İlk başta anlayamadık, sallanınca artık düşüyoruz diye düşündüm. Bütün ekipler toplandı. Kriz masası bir yol çizip hemen kurtarmaya başladı. Sahil güvenlik ekipleri ilk başta düşen kabindeki yaralıları alıp götürdü. Onları izliyorduk, sonra ilk biz kurtarıldık. O anda ölüyoruz diye düşündüm. İlk anda annem ve kuzenime baktım. Bir şeyleri var mı diye, sonra kendimi kontrol ettim.